Merhaba arkadaşlar, bu videoda IRFZ44N ile ayarlı güç kaynağı yapacağız. Gereken malzemeler IRFZ44N ve 10K potansiyometre. İlk başta potansiyometrenin orta bacağıyla IRFZ44N'in sol yani gate bacağını birleştiriyoruz. İkinci olarak potansiyometrenin sol bacağıyla IRFZ44N'in orta yani drain bacağını birleştiriyoruz. Son olarak kablo bağlantılarını yapacağız. Potansiyometrenin sağ bacağı eksi giriş ve çıkış. Potansiyometrenin sol bacağı artı giriş. IRFZ44N'in source yani sağ bacağı artı çıkış. Devre bu kadar. Deneyelim şimdi. 18 volt vereceğim giriş olarak. İlk başta giriş ölçelim. Ayarladım 18 volta. Çevirdikçe değişiyor voltaj. Videoyu beğendiyseniz like atabilir ve kanalıma abone olabilirsiniz.